Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde bir arabanın arka koltuğunda bulunan 6 koyunun taşınması cep telefon kameralarına saniye saniye yansıdı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde bir arabanın arka koltuğunda bulunan 6 koyunun taşınması cep telefonlarına yansıdı. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde cep telefonu kamerasına ilginç bir yolculuk yansıdı. Görüntülerde sürücü ve yanında bulunan bir kişiyle birlikte aracın arka koltuğunda bulunan 6 koyun ile yolculuk yapıldığı görüldü. İlginç görüntü diğer sürücülerin de dikkatini çekti. İlçede bir kişi otomobilin arka koltuğuna koyduğu koyunlarla trafikte seyir halindeyken bir başka sürücü tarafından görüntülendi. Altı koyunun arka koltukta seyir etmesi gören vatandaşları tebessüm ettirdi. Vatandaşlar artık koyunlar da VIP hizmetiyle yolculuk yapıyor diye espriler yaptı.